Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki e, yepyeni bir yep şey arkadaşlar. Neydi o? Serverlerde server, serverdeyiz. Şu anda arkadaşlar ne yapıyorum lan? Oy, oy. Selfie çekiyorum. Arkadaşlar bu arada e, ben gereksiz dünya demiştim sadece serverda arkadaşlar. Onu arkadaşlar e, ben Süper Challenge'da attım arkadaşlar. Bir de <clears throat> o server senin de arkadaşlar, ben yani bayağı bir uğraştım. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. Şimdi hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne yapıyor lan bu? Aa, ben bun, bunda duruyordum böyle. Ay, dur. Böyle duruyormuşum ben bunda. Bu da gelmiş buraya. Hay Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi gidelim. Arkadaşlar serverimiz de değişmiş. Neyse. Arkadaşlar şu böyle Steve'lerden bulamadım nedense. Yani bu yüzden ben böyle giyiniyorum. Bir tane de V I P alamadım ha. Arkadaşlar e, serverler bulmaya çalışıyorum. Buluyorum da arkadaşlar. Ama sürümüm e, daha yüksek olduğu için olmuyor onlar, onlara. Küçük oldum bir dakika. Heh, tamam. Ben diyorum ne yapıyor? Tamam arkadaşlar, şapşallaşmayalım. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına arkadaşlar hangi oyunlar oynamamı istiyorsunuz yazın. Ben size hatta göstereyim. Atraç, Sayar Mod, Capture the Flag, Bounty Hunter, Pleasant, Skywars, Ultra Hardcore böyle arkadaşlar. Bir de Bed Wars var arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben bu arada e, galiba S G otuz beşte arkadaşlar oynuyorum. Böyle bir gezi yapalım arkadaşlar. Videodan sonra konuş konuşacağım kızlarla. Konuşacağım. Arkadaşlar buralarda kız tavlamaya çalışacağım. <laughs> Ya arkadaşlar ben Avataria diye bir Avataria diye oyun var. Orada çok manyak sevgililer buluyorum. Bana uygunlar. Ondan sonra nişanlaşma. Eh, eh. Parti parti yattı. Bir dakika. Vay anasını. Creeper kralı. Beni yak, beni yak, beni yak. Arkadaşlar şöyle hemen geçeceğim diyecektim de. Hepsi runik. Belki geçmemize izin verir. Hadi Allahu Akbar. Cehenneme gidiyormuşuz bir de arkadaşlar. <laughs> Başım dönüyor. Başım dönüyor. Hep pus, pus. Aa, ama slime'a benziyordum. Üzgünüm arkadaşlar, burası doluymuş. O yüzden Skywars'a gireceğiz. Ay, Skywars'ta hiç sevmem arkadaşlar. En iyisi Bed Wars şu anda. Hunger Games var arkadaşlar. Ona da gireceğim de boşver şu anda. Abi niye atıyorsun? Kim lan? Aha. O. O yap bir bakmama izin ver bari. Sen kimsin acaba? Hmm. O ne lan? Bu ne? Kılıbına. Maçtalarmış arkadaşlar. Maç başlamış işte arkadaşlar. İyi tamam arkadaşlar. Survivor Games'te oynayacağız şimdilik. Evet arkadaşlar, ben bu video kız tavlama mı desem? Evet arkadaşlar, server işte e, Hunger Games'in serverini gezelim birazcık. Kız kaybolmuş. Bu salak ne yapıyor? <laughs> Allah Allah. Selam teyze. Biz yolumuza devam edelim. Ya. Selam Salih. Eyvah yedi. Orada birisi var ama ben anlamadım kimse. Selam, ne haber? Arkadaşlar özel bir yer vardı hatırladığım kadarıyla buralarda. Arkadaşlar hemen e, bu video çektim mi direkt ben arkadaşlar bir tane daha video çekeceğim. Ama onu da bilgisayardan çekeceğim arkadaşlar. Ve video içinde video şey arkadaşlar e, aynen. Buradan çıkış olması lazım. Gidelim arkadaşlar. Aslında buralarda bir yerlerde çıkış vardı, evet. Allah Allah. Vardı değil mi?
Üf, oyundan çıkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çoğunu denedim. Bakın bak bir nokta sıfır nokta yedi nokta sıfır sürümü lazım. Benim bu şu anda sürümüm. Şuna ben şuna bir gireyim. Ad Adventure gibi bir şey arkadaşlar. Ondan giriyoruz. Ona giriyoruz bir. Yer neyse. Yüzüm de acıyor ha. İşim gücüm yok. Size video çekiyorum bak. Yani bir şeyimi bile. O bey. O bey. Ne yapıyorsunuz? Gitti, gidiyorum. Aa, Allahu Ekber. Lan bunda da mı atıyor? At kafası ise sevinirim. At kafası. Ha ha ha. Sola. Lan! Sola. Sokacağım ama. Yahoo girdim. Join the match. Aa, arkadaş bulduk. Şa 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 şa. Ya bu ne? Aa! Aa, hiçbir şey yok. Aa! Yok yok. Skinim bu arada güzel midir ki? Aa, bir bok yok. Aa, bir bok yok. Arkadaşlar başladığında geri gelecek. Evet arkadaşlar başladık. Ben arkaya kaçıyorum arkadaşlar hemen. Atmıyor değil mi lan oyundan? He he sandık sandık. O sandığı açmam lazım. Şimdi bütün gavurlar buraya geliyor. Oo, iyi ki ne buraya gelmişim. Şimdi e, bir şey görmüyorum. Ben ne görmüyorsan ne?
Hiç arkadaşlar risk atmayın kendinizi buralarda. Ya şuralara gidelim. Kesin buralarda bir şey var. Ya anasını çıkamadık. Oh yeah. Mecbur kalıyorum ya. Nasıl çıkacağım? Heh, baga girdi buralar. Ya şimdi ben bir de oradan çıkamazsam. Aferin bana. Bari üzerdeyiz. Neden yeteri kadar eşya toplamış. Dur. Ya aman. Gözlerine be. Eh. Giremedik al. Yuh, girdi be. Şu an arkadaşlar tehlikeye attık kendimizi. Bok yedik şimdi. Oh, gel. Gel babana gel. İyi ki ne o kurbağaların üstüne çıktığı şeylerden varmış. Yoksa yerdim nanayı. Oha be abi. Az az. Düştüm de bir şey olmadı iyi ki. Allah. Allah. Gel ana vermesin. Bir de üst buldum arkadaşlar, yetiyor benim için.
Arkadaşlar buralarda kendinizi öldürmeye gayret edin. Yani arkadaşlar bu arada ben çok büyük bir zafer kazanmıştım. Buralarda falan. Yani Hunger Games'te kazandım arkadaşlar o zaferi. Çok güzeldi. O gün çok mutluydum. Ana. Ne oldu lan? Bu salak ne yaptı ki? Oha. Oha abi. Oha abi abiciğim. Bir şey için bu kadar ne değerliydi acaba? Hadi buna da çıkamıyorum. Hasbinallah. O gemiye geri gideyim de. Uğraş uğraş uğraş. En sonunda yeah nanay. Ya niye kovada olmuyor hem? Su lazım bana. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. <coughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İnşallah kazanırım. Kazandığım zaman belki kaybettiğim zamana gösteririm, öldüğüm zamana. Bay bay. Evet arkadaşlar ben kazandım. Ben kazandım işte. Ve videoyu özel ben kazandım. Oh yeah. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ve video özel kazandım arkadaşlar. <coughs> Oh yeah kazandım. Oh yeah kazandım. Oh yeah kazandım. Bye bye.